Evet, merhaba, selamlar. Bugün farklı bir ürüne yakından bakacağız birlikte. Ee, ben çok faydalı buldum bu arada. Baştan söyleyeyim. Basit bir led ışık gibi görünüyor ama güzel özellikleri var. Bu ürün Taotronics markasının T T D L bin dört model isimli dokunmatik üç renkli ışık, ışıklı esnek boyutlu dekoratif led lambası. Evet, şimdi bu cihaz iki farklı dış tasarım rengine sahip. Bendeki siyah renkli modeli. Ayrıca bunun bir de beyaz renkli seçeneği var. E, hangisini tercih ediyorsunuz, hangisi sizin için daha uygunsa bakarsınız. Boyu oldukça uzun e, bir lamba. Ayrıca esnek bir yapıya sahip. Şöyle başından tutup kolayca istediğiniz e, yere yönlendirebiliyorsunuz. Gayet bu anlamda benim hoşuma gitti. Bu arada bu sağlam da görünüyor. Öyle şey de değil. Kolay bozulacak gibi de değil. Silikon boyun içinde yüksek yumuşak çelik malzeme kullanılmış. Dediğim gibi güzel e, özellikleri var. E, şu alt kısımda dokunmatik kontroller var. Burada M tuşu e, mod değiştiriyor. Üç farklı e, renkte ışık verebiliyor. Şöyle şu an beyaz yanıyor. Arası karışım var. Sarı var. Üç farklı renkte. Yani beyaz ve sarı arası yanıyor bir tanesi. Bir tanesi sadece led beyaz yanıyor. Ve sarı. Ee, bu arada ışık şiddetinde, ışık şiddeti de fazlasıyla yeterli seviyede. Şu, şu seviyeden baktığınızda e, altı yüz elli lüks ışık yayabiliyor. Bu sayede çalışma masanız için gayet verim almanız mümkün. En azından ben bir süredir masamda bunu kullanıyorum bu arada. Ve bu süre zarfında e, fazlasıyla memnun kaldım. Klavye başında yazı yazarken uygun bir e, aydınlatma sağlıyor. İşini iyi yapıyor. Ayrıca eğer e, benim gibi odanın içinde sağlı sollu minik lambalarla e, loş bir ışık yaratmayı seviyorsanız, tepe lambalarından hoşlanmıyorsanız işinizi bir ayrı görecektir, onu söyleyebilirim. Ben özellikle sıcak ışık modunda kullanıyorum bu arada. Yataktayken e, başucunda da yerleştirilebilir bu sarı ışık modu e, olması sayesinde. Sarı ışıkta göz yormadan kitap okuma imkanı sağlıyor. En önemlisi de e, bu tür ışıklarda titreşim yaratmamış olması, yaratmıyor olması. Bunda öyle bir şey yok. E, bu arada zamanlayıcı özelliği de var. Standındaki bu tuşa bastığınızda bir saat süreyle zamanlayıcı fonksiyonu devreye sokabiliyorsunuz. Böylece karanlıkta uyuyorsanız, uyumayı seviyor, uyuyamıyorsunuz daha doğrusu pardon. E, gayet kullanışlı bir özellik. İlk başta yanıyor, sonra bir saat sonra da otomatik olarak sönüyor. yedi wattlık güç tüketiyor bu ışık. Özellikle yükselen elektrik fiyatlarını düşününce e, bu da güzel. Bu değerde maksimum parlaklıkta çalışırken bu arada yedi wattın maksimum ışık gücündeyken e, tüketiyor. E, Işık parlaklığını ayarlayabiliyorsunuz. Güç tuşuna basılı tutarak e, şiddetini yüzde on ila yüzde yüz arasında değiştirmeniz mümkün. Şu an mesela ben kıstım. E, bu arada son ana kadar bu özelliğini fark etmemiştim. Hatta not etmiştim şu şekilde. Işık şiddetini ayarlama mekanizması olsaydı diye. Meğer varmış. Yani son anda fark ettim diyebilirim. Geçenlerde hatta. Ben çok beğendim bu özelliğinde.
E, bu arada kablosu da yeterli, yeterli uzunlukta bir buçuk metre e, bir kablosu var. Total olarak baktığımızda, topluca baktığımızda açıkçası ben herhangi bir eksik yan bulamadım diyebilirim. E, sizin gördükleriniz varsa yorumlarda paylaşın muhakkak benimle. E, orada da konuşalım. Taotronics gayet güzel düşünüp tasarlamış. E, mesela ne olabilirdi eksik yan? E, standı biraz daha ağır olabilirdi, onu söyleyebilirim. Yani e, lambanın boyunu çünkü işte ne yana çevirirseniz çevirin kolay kolay düşmüyor. Yani şöyle mesela yapalım. Düşmüyor. Böyle yapıyorum. Düşmüyor. Fakat bazen bu şekilde uç noktalarda dengesini biraz yitirebiliyor. Belki biraz daha ağır olabilirdi. Ee, ben lambanın en çok neyini sevdim? Ee, bu lambayı yalnızca çalışma odası veya masasını, hatta yatak başucu işte aydınlatma kullanmanın yanı sıra çekimlerde de kullanabilmem oldu. Bazen lokal aydınlatma gerekiyor çünkü mesela telefonda kayıt yapıyorum. Instagram için özellikle. Özellikle küçük ürünlerin kutu açılışlarında ya da Instagram için işte çektiğim incelemelerde güzel ışıklandırma sağlıyor. Sarı ışık, beyaz ışık, ikisinin karışımı ışık sağlayabiliyor. Bu şekilde eğdiğinizde özellikle boyunun da uzun olması sayesinde stand kadraja girmiyor. Ben çekim bu şekilde burada yapıyorum. Ben bu şekilde bolca kullandım bu arada. Eğer siz de bu tür işler yapıyorsanız sizin de işinize yarayabilir. Ha son olarak şunu da söyleyeyim. M tuşuna basarak ışığın rengini sıcak, soğuk veya ikisinin karışımı şeklinde ayarladığınız diyelim. Lambayı kapatıp açtığınızda son ayarladığınız şekilde çalışıyor. Yani tekrar ayar yapmanıza gerek kalmıyor. Ben genellikle sarı modda kullanıyorum. Mesela şu an sarı modda kapattım. Pardon, modu değiştirdim. Kapattım. Tekrar açıyorum, sarıdan açılıyor. Ee, bunu da düşünülmüş olması gerçekten güzel bir detay. Açıkçası Taotronics'in bu lambası son zamanlarda tanıştığım en güzel ürünlerden biri oldu. Basit bir lamba diyebilirsiniz fakat aslında e, neler var? Çok özelliği var. Yani modları var, zamanlayıcısı var, son ayarladığınız rengi hafızasına tutması var. Zaten esnek kullanım imkanı sunması var. E, hepsi bir arada gerçekten baktığınızda pek de basit bir ürün değil aslında. Kaldı ki basit olsa da işini iyi yapması önemli ve memnun bırakması mühim zaten. Bu masa lambası bunu iyi yapıyor. E, fiyatı en son baktığımda dört yüz elli lira civarında, dört yüz otuz dokuz, dört yüz kırk işte o civarlarda bir fiyattı. Bütçenize göre bakarsınız. Ben kullandım e, ve bu anlamda tavsiye ediyorum. Evet, izlediğiniz için çok teşekkürler. Sorularınızı yorumlarla bekliyorum dediğim gibi. Varsa kafanıza bulacağınız eksi veya alternatif ne alabilirim falan gibi sorular aşağıda bekliyorum. Instagram'da takip etmeyi ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Ben Ercan Uğurlu. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.